Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ama başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yüz bin abo yüz milyon aboneye özel şey yapacağım arkadaşlar. Sizlere e, bu hesabı istediğiniz kadar kupa yapacağız. Yani mesela on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin kupa. Yorumlara yazarsınız kaç kupa istediğinizi. Ve buradan böyle gelip yani buradan Brawl Pass alacağım size arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar bu şimdi bu haritada şey yapacağız arkadaşlar. Ee, nasıl desem size bu, bu haritadaki bug'ı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi girelim oyuna. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar şu an ortaya atlıyorum. Ve atladım kimse dalmadan direkt şuradan şuradan ışınlandık. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Bakın burada ne var? Evet arkadaşlar bakın burada kutu hilesi var. Evet arkadaşlar birileri gelmeden. Oho Daryl'la bunu kırana kadar. Evet arkadaşlar alıyoruz yükleri. Evet arkadaşlar ölmeden şu yükleri alalım da. Bir önce gidelim şuraya. Hadi ışınlan. Oh arkadaşlar tam zamanında. Tam zamanında. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar tamam. Şimdi gördüğünüz gibi hile böyle arkadaşlar. Sizlere de böyle gösterdim. Ee, size bunun karşılığı kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ya. Çok emek verdim. Bu hayır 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 ya ben niye ışınlandım? Çabuk lan. Oh lan. Hayır arkadaşlar hayır. Ya öldük arkadaşlar. Ama arkadaşlar siz de bu bug'ı öğrendiniz. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bug'ı kimse bilmiyor. Yani ben de bilmiyordum. Yeni öğrendim arkadaşlar. Merak ettim, ben de girdim baktım kutu hilesi var orada. Ben de sizlere anlattım. Evet arkadaşlar şimdi şimdi buna girelim. Yarışmaya katılan haritalar. Evet arkadaşlar buradan size haritayı göstereceğim ama haritayı gösteremiyoruz. Niye acaba? Evet arkadaşlar girelim. Bakın savaş topu haritası da böyle. Evet arkadaşlar bunu böyle yapmışlar bu haritayı. Ya siz de yapabilirsiniz bu haritayı ama bin kupa üstü olmanız lazım.
Evet arkadaşlar, şöyle gel şöyle. Gol attı ya. Hadi devam edelim şimdi. Şimdi şöyle öldürelim. Bas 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 bas. Tamam. Öldürdük. Carl orada bir şey yapamaz zaten. Bakın arkadaşlar şimdi. Oo, hileciye bak. Şimdi topu bana verin. Du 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 du. Tuz. Ah arkadaşlar, aralarından atayım dedim. Atamadım. Hadi şuradan topu alalım. Hadi. Evet arkadaşlar, gol attık sonunda. Evet. Ee, arkadaşlar yani cumartesi saat iki ve üç arası şey yapacağım arkadaşlar. Ee, onu anlatırken öldüm ya. Şey yapacağız arkadaşlar. Nasıl desem. Ee, dostluk maçında arkadaşlar. O ben beğendim. Dostluk maçında şey yapacağız arkadaşlar. Nasıl desem, dostluk maçında on kişiyle oynayacağım arkadaşlar. Çift diyelim. Evet arkadaşlar, on kişiyle oynayacağım dostluk hesapta. Bir de arkadaşlar şunu bilmiyorsanız, yani harita kurduysanız şey yapın. Giremiyorsanız önce dostluk maçı yapın. Sonra şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Önce şu maçı oynayalım. Size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi nasıl o harita oynanıyor? Önce şöyle Colt gel hadi. Gelmiyor. Ama ben öleceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar ortada sıkıştım. Şöyle kaç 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 kaç. Abo! Önümü kesti. Aa arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, şimdi size o kurduğunuz haritayı nasıl oynayacaksınız onu göstereceğim. Önce şuraya gelip dostluk maçını seçelim. Evet arkadaşlar. Buradan da ya da yok şuradandı. Evet, şuradan haritaya basın arkadaşlar. Zaten sizinki en üstte gözüküyor arkadaşlar. Öyle şimdi size göstereceğim. Gösterdim arkadaşlar yani göstereceğimi. Şimdi devam edelim. Birkaç maç daha oynayacağız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yarın şöyle bir video çekeceğim. Supercell I D'ye nasıl bağlanacağız? On, onunla alakalı bir video göstereceğim. Yani Supercell I D'ye nasıl bağladım o iki hesabı size de göstereceğim. Siz de yapabilirsiniz bu sayede. Evet. Şunları öldürelim.
Evet. Aldık. Şimdi devam edelim. Barley geliyor. Kaç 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 kaç. Onları arkadan pusacağım şimdi. Şimdi buradan pusacağım ve öldü Barley. Şimdi ben nasıl alacağım? Neyse. Kaç kaç. Lan. Uçar direkt. Tamam. Şimdi arkadaşlar çalda pusacağım. Kim gelirse öldüreceğim. Ya da çalda pusmak çok sıkıcı ama neyse. Neyse şurada pusalım. Bakın arkadaşlar şimdi birkaç kişi gelecek. Şimdi iyi izleyin. Vaa, öldü arkadaşlar. Evet arkadaşlar öldü. Hayır hayır ben de öleceğim, ben de öleceğim. Sese gel, hayır ölme. Hayır. Hayır. Oo. Evet arkadaşlar ölmedi. İlk defa birisi ölmedi arkadaşlar. Şimdi biz, biz doğacağız. Doğduk. Hadi tamam şimdi gelin. Evet. Neredeler? Lütfen hadi. Hadi hadi hadi. Şimdi dalın. Uuu! Ne yaptım ben? Aha. Öldü orada. Öldü. Evet arkadaşlar yendik. A, yanlışlıkla zehir bulutlarının içine ulti atmadım. Ulti kendiliğinden gitti. Nasıl oldu anlamadım. Evet arkadaşlar tekrar oyna diyelim. Kupa kasacağız bir beş defa. Böyle. Evet girelim arkadaşlar. Evet gidelim. Şurada yük var, yükleri alalım. Aha orada biri var. Gel böyle. Hadi gel Primo gel. Bakın arkadaşlar korkudan gelmiyor. Gel hadi gel. Aa bu korkmuyormuş. Ben bilmiyordum. Neyse şunları ben kırmayı çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Of. Ölme bari sen Rosa. Lan gitme oraya, gitme, dur gitme gitme gitme. Oh. Lan orada Surge var, gitme. Bilerek gidiyor arkadaşlar ya. Surge var ama ben de Surge'e dalarım. Ne var yani burada? Niye? Surge'e herkes dalar. Ya da dalamaz dalamaz. Kaçın kaçın yani. Herkes dalar da ben dalamam. Öleceğim öleceğim kaç kaç kaç. Öleceğim lan, kır şunları. Kıramadık neyse geçtim ama. Ya of ya. Hadi Rosa sen ölme. Olma ölme ölme. Hadi vur birkaç tane daha ölür. Evet öldü. Tamam. Şimdi ben doğayım da görürsünüz siz. Şimdi doğdum. Evet arkadaşlar.
Hadi. Of ya, olmadı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmek bulunmaktayız. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.